Biraz uzun konuşacağım ama bil istedim. Ben bir türlü o cümlenin ağzımdan çıkmadığını bil. Güven duyamamam, korkmam yeni değil. Hayatta en güvendiğim kadın yıktı beni. Ben anne yarası taşıyorum içimde. Bizi başka bir adam uğruna terk edip giderken babam ayaklarına kapandı gitmesin diye. Özür diledi. Belki onlarca kez. Giderken ben durdurmaya çalıştım. Ama beni de itti. Ezip gitti.
Sakın baban gibi olma.
Giderken de
Sakın baban gibi olma.
baban gibi olma dedi. İşte o cümle kıyametim oldu benim.
İyi bak bunlara. Ben buyum işte.
Küçüktüm.
Sırtımı parçalayan kurşun.
Ve sandım ki o son sözü tutarsam geri dönecek.
Göğsümde ilerleyip az daha kalbimi durduracak olan kurşun.
Ama dönmedi. Ben de babam gibi olmamak için hayatta hiç kimseden özür dilemedim.
Bunların hepsi benim.
Bir daha hiçbir kadına da güvenmedim.
Bu kadar kurşun yedim. Soğuk metal bedenini işler değil mi insan?
Gidiyormuş oğlum anam.
Benim ruhuma da işledi.
Mobilyacı Faik'le kaçıyormuş.
İnsanın ruhu kanamaz değil mi?
Babam duymuş oğlum. Adana'ya gidiyorlarmış beraber.
Benimki kanadı.
Evi bile yüklemiş lan adam.
Bedeni ölmeden insanın ruhu ölmez değil mi?
Koş da yakala adamı kaçmadan.
Benim ruhum öldü.
Çek şu pis ellerini üstümden, çek!
Çocuklar ne olacak?
Bütün duygularımla birlikte bu bedenin içine gömülüp kavuk bağladı.
Ziya, Yalçın, Yaman.
Bıktım diyorum sana. Duymuyor musun? Bıktım. Senden de, hastalığından da, bu yoksulluktan da bıktım. Yeter!
Yalvarırım gitme. Ne derim çocuklar?
Dersin bir şey. Nasılsa kendine benzettin hepsini de. Yüzlerinde senin sünepeliğin, senin zayıflığın. Boğuyorsunuz beni. Hepiniz aynısınız.